Babiş katliam ke. Babiş katliam ke. Yam yam yam. O zaman Tokmakçıdayız kardeş.
Bele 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 bele.
Tokmakçıdayız. Tok Arayın arayın.
İkimiz de öldük.
<laughs>
Taramalı yeter ya. Benim bu ne biçim taramalı?
Yuhu!
Bana evet.
Al sana babiş şoke. Aa, oğluş beni patates etti gene. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş, Babiş ve Tayfa'dasınız. Babiş ve Oğluşların Roblox hikayelerinde. Bugün yine Randomizer oynayacaktık ama olmaz bu. Abi pis çıktı. Bu devirde oğluna güvenmeyeceksin kardeş. Gel lan buraya şimdi sen. Aa.
Babiş öldür onu ya.
Gel buraya gel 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 kozi seni.
Senin silah çok iyi.
Aa, oğluş beni patates etti gene.
Ya ayıp ya.
Tamam tamam.
Ayıp ayıp.
Ayıp vallahi ayıp. Bu yapılan ayıp. Pusu attı, yemin ediyorum pusu attı. Bak biz orada açılış yapacağız dedik. Aa dedi Babiş dedi gel dedi o zaman dedi dans edelim dedi. Mimu seni vurmayacağım. Mimu seni vurmayacağım.
Tamam team team team.
Oha! Şöyle ikinizi de keserim hadi.
<laughs> Hadi bakayım.
Babiş, Babiş a- abimi birimiz öldürene kadar takımız.
Tamam abi öldükten sonra biz kozlarımızı paylaşırız kardeş. Nerede lan bu?
Ben saklanacağım.
Arka, arkala, arkalıyor mu bizi, ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Mimu nerede bu? Oha bu harita çok gelişmiş ha.
Vardı bir daha sesini duyuyorum.
Hani neredesin ya?
Ben saklanıyorum.
Çıksana ortaya.
<laughs>
<laughs> Memo bak bak.
Lan bakma!
Memo bak bak şeyli bir aha sandalyeli bir yerde. Burada bir yerde yemin ediyorum bak. Yakala yakala yakala. Yakala babiş team. Sesini duyuyorum. Ses kastım, sesini duyuyorum. Burada Memo. Hareket ediyor sürekli. Aa! Yat aşağı. Ana ne? Çok az canı var, Memo kaçıyor. Memo aradan beni çıkartma. <laughs>
Sen de beni çıkartma ya. Ben pizzayı, aa ben pizzayı alacağım Babiş beni koru.
Seni koruyayım da o nerede?
Harbiden pizza alacağım.
Hani lan Çakal Carlos neredesin? Ha, o yedi ha galiba pizzayı.
Ay pizzayı buldu.
Ha şimdi sıçtık.
<laughs> Bay bay.
Memo kaç, Memo kaç, Memo kaç.
Merhabalar. <laughs>
Kaçmam ben.
Gel de öldüreyim seni.
Aha. Ay özür dilerim.
Uş vallahi seni indiriyordum abi bu bey.
Be.
Gel bakalım sen şöyle.
Korku korku.
Bak bak buralara falan saklanıyordu o köfte demin.
Nerede? Nerede bu?
Nerede bu?
Çok hızlı.
Koşuyor mu hayvan gibi?
Gel.
Aha.
Mecbur öldürdüm.
Bak ben sana blink yaparım bak.
Oha, <laughs> kaçıyor şerefsiz.
<laughs>
Ya su tabancasıyla
Aha on yedi vurdum.
su tabancasıyla içinden geçeceğim.
Al sana.
Al sana babi şoke.
Ay çok az canım kaldı.
Ah be.
Tabancasıyla öldüreceğim seni. Su tabancası.
Oo, oo.
Yok bu şey.
Terrorist man. Aha.
Bu bomba atmıyor.
Oğlum bu nasıl patlıyor peki? Ha, E'ye basıyorum.
Pat.
Tamam, okey to.
Su tabancası. Su tabancası. Su tabancasıyla öldürdüm abimi.
Öldüm.
Gel.
Canım minnacıktı.
Barış
Tamam, şimdi başlıyoruz. Herkes herkesi vurabilir.
Barış team bozuldu.
Herkes herkesi vurabilir. Gel. Ortaya gel kardeş, ortaya. Yuhu!
<laughs>
Yuhu!
Ya senin silahı.
Oo, ikisini birden indirmişim.
Hayır ben indirdim bir biliyorsun.
<laughs> Harbi mi?
Kendimi de ben indirdim.
Yam yam yam. Oy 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 oy. Arkaladı beni, arkaladı kanka.
Allah sana halı.
Oy, klavyeler.
Halı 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 halı. Sana halı.
Aha, gel gel gel. Gel bir gel. Gel tokatlayayım sizi, gel. Neredesiniz?
Sen neredesin?
İkinizi de tokatlayacağım ben.
Dostum müzikler çok iyi ya. Aha, bir çığ sesi duydum.
O benim sesim.
Hayır.
Aha.
Aa, iki kilo mu var? Yazık.
Oha ya, bu silah çok tepiyor.
Üç kill fark vardı.
Arkadan geldi.
Oo.
Biriniz arkadan.
<laughs> Üstüne mi geleceğimi zannediyorsun ha?
Gel buraya.
Gel gel gel. Gel.
Yok.
Gel gel. <laughs> Uy, Mimu geliyor. Mimu, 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 Mimu araya girersen araya aralarlar Mimu.
Oğlum bana öldü.
Baba yukarıdan geliyor, piste bak. Ah be, sen ne ara yüz oldun tekrar canın?
Yukarıdan gelip.
O kadar vurdum ben, boşa mı vurdum?
Şimdi oldu. Merhaba.
Merhaba.
Al sana klavye, al sana klavye, al sana, al sana.
Al sana, al sana, hop hop, oy.
Ve pizza.
Pizzaya geldi. Tam bir yatanzi olduk ha.
Eee.
Üf.
Ya.
Kötü başladık. Kötü başladık, kötü başladık.
Puhu!
Pizza mizza dinlemiyorum ben. Ya yine de
Lan Mami!
<laughs>
Taramalı tarıyor. Benim ne biçim taramalı?
çaldı ya.
Kim kimi kim? Arkalayacakmış beni. Sen kimsin oğlum? İndiririm lan adamı aşağı. Ay Mimu Bey.
Merhabalar.
Abisinin intikamını aldı Mimu Bey. Ana su tabancası geldi.
Su tabancasıyla ben yargı dağıtıyordum.
Hadi gel o zaman, kim kime yargı dağıtıyor? Gel. Gel hospital'a gel gel.
Hospital nerede?
Bilmiyorum ki vallahi, orada bir H harfi gördüm, hospital diye salladım yalandan.
<laughs>
Yeah dostum.
Nesiniz ya? Harita çok büyük değil.
Yargı ke, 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 yargı ke. Yargı ke, yargı ke, yargı.
Şu tabancası güçlü ya.
Ay! Güçlü güçlü ama yirmi vuruyor ya. Aslında çok da güçlü değil. <coughs> Oy. Bu ne?
Toto bu ne?
Ablamı öldürdük belki.
Yat aşağı bebişim tek.
Allah!
Bak yerime bakıyor çakal.
E sen benimkine bakarken iyi.
Bakmıyorum ya. Oğlum güzel silah geldi ama şimdi bu silah varken de bakmayın yerime yani.
İkimizinkilere bak.
Ne güzel bir silahım var şu an.
E bana mükemmel pizza gelince sen benim yerime bakıyorsun.
Oğlum pizzayla da durmuyorsun ki, nasıl yakalayalım? Bir de map çok büyük abi. Ben bir de ilk defa oynuyorum bu mapı.
Ben de.
Ben de.
O kadar toplam hepimiz.
Ya kankalar gelseydi biraz vakitlice olsaydı. Aley aley.
İkimiz de öldük.
Hadi gel bakalım. Oo, ketçap mayonez hardal. Yap li blap li blap li blap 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 li blap li blap blap ketçap mayonez hardal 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 gel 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 gel.
Ben de sana kapı sokacağım lan. Gel lan buraya. Kapı tabancası.
Ketçabımı yer misin? Mayonezimi yer misin? Hardalla ketçap hardal ketçap hardal mayonez ketçap.
Abim beni öldü.
Oy.
Kapı kapı kapı.
Oy kapıladı beni kardeş. Tamam silahları bırakalım, gel kapılar açma yapalım istiyorsanız ha.
Sen nerede mi kapı var?
Hayır bende şu an karas var. Keskin var kardeş. Oha. Keskin varken daha yavaş yürüyor ha. Onu da yapmışlar.
Ee,
Bravo. Abi randomizer güzel ya. Ben sevdim bu oyunu harbiden. Aa muşta var. Gel muşta. Ya bak bakıyorsun arkalayacaksın ama beni ha.
sen bize bakarken iyi.
Abi olabilir. Ben babişim. Keko babişim ben. Babiş kekoluk yapabilir.
Ben de Mimo'yum.
Gel bakayım, gel bakayım. Ne oldu muşta? <laughs> Gel şuraya.
Karambit o.
Ay ay ay.
Boşta değil.
Karambit karambit. Karambit karambit.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Oy. Ne vurdu lan bana öyle?
Çok konuşan dayak yer.
<laughs>
Mesaleyle yapacağım size. Sizi yapacağım.
Ay. Vallahi daha geçmedi hastalığım gençler. Kusura bakmayın. Arada öksürüyorum, öksürüyorum, aksırıyorum, taksırıyorum böyle.
Bye bye.
Editlerde elimden geldiği kadar kesmeye çalışacağım ama.
Pizzayı mı
Evet.
Aa buradalar, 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 burada, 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 burada.
Lolololololo.
Abim hep Pizzalı abimi öldürüyorum.
Uf kaçıyor bak nasıl kaçıyor var ya, kıçı alev almış şekilde kaçıyor yemin ediyorum.
Baba.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Hey katil! Katil yapıştırdı mı?
Ben ben kendimi öldürdüm be.
<laughs> Kendim mi öldün? Beni ilgilendirmez. Beni üstüme...
Sen sanki geldin.
Ay! En sevdiği haritada Babiş win'i alabilecek mi kanka?
Hayır, burada en güzel harita yani. En, herkesin en sevdiği araba harita bu.
Hmm. Tamam ben evet bir kere oynamıştım bunu. Orta yerde buluşuyor falan ama bu, bu, bu da bir tık büyük değil mi?
Bu yok ya, o kadar da büyük değil bu.
Bir tık bir tık.
Bir tık aynen. Çok değil ama. Böyle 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 böyle.
Aynen şey gene yok yok. Ay oğlum bana çok kötü bir silah gelmiş ya. O zaman Tokmakçı Reis kardeş!
Bele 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 bele.
Tokmakçı Reis! Tokmakçı Reis vurdu kafaya.
Gel gel arkaya gel arkaya gel arkaya.
Gel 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 Tokmakçı Reis! Tokmakçı Reis!
Gel toprakta gel.
Tokmaklı Reis! Vur tokmakları Reis! Tokmaklı Reis! <laughs> Aa gel buraya! Gel buraya gel buraya gel buraya! <laughs>
Ya tombakçı işte ben yargı dağıtırım.
Olmadı.
Başaramadık abi.
Oo gel gel. Gel çift kırma gel. Gel buraya yavşağım.
Allah! Kaç ondan kaç ondan.
Ahana.
Kaçmadı.
Ahana. Ay lan dur dur.
Hayır ya.
Amele tek atar.
İnsan, insan çekici
Çok fena, çok fena.
Tek atar kardeş. Tek atar. Gel gel Memo Bey gel.
Ben kaçarım ki.
Bam nereye kaçıyorsun Memo Bey? Yat aşağı. Lan ye ay bu ne olmuş? Yeşilli meşilli diyecektim. Toksik bir şey olmuş. Bu arada böyle Discord'a da geçen geldiniz siz toksikler. Bak oğlum. Can sıkmayın. Kimseye hakaret etmeyin. Hele Atatürk'e hakaret edecek adamın var ya aklını alırım ha. Şşş. Zeki olun lan biraz. Saygı duyacaksınız lan Atatürk'e. Sevmeseniz de saygı duyacaksınız. İt gibi saygı duyacaksınız lan. Babişi yükseltmeyin, delilendirmeyin.
Allah ya.
İnsanların değerleri var. İnsanların bamteri var. Kırmızı çizgileri var. Coşturtmayın beni. Şimdi go. Bak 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 bekliyor. Ay, elim ayağıma dolaştı. Yemin ediyorum bak orada şeye bastım. Caps Lock'a bastım yanlışlıkla. Şimdi hareket etmiyorsun ya. Kalkan bozulmuyor. Ha silah eline alır almaz kalkan bozuluyor. Tamam. Gel lan buraya tek kırma Memati.
Ne oluyor lan?
Memati Reis tek kırma Memati Reis arkasında Mimu'nun. Ay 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 yat aşağı Mimu Bey.
Anca arkadan dalar.
Ne arkadan daldım bırak Allah aşkına, yüz yüze savaştık yüz yüze.
Arkadan da.
Arkana zıpladım ben senin. Ön, ön, öyle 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 burada bir yerde ses duydum.
Ya yüz altmış beş can nedir ya?
Hmm.
Gel gel arkaya gel.
Hmm. Gel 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 neredesin?
Al.
Yap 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 yap.
Ben
on beş canla fırttı lan.
otuz beş.
Kalan sağlık on beş diyor bende.
Ben de otuz beş diyor.
Öyle mi? Gel bakalım şimdi.
Lan lan lan. Lan dans eden bir lan bir canım kaldı. Lan al sana al sana. Bir canım kaldı. Allah görmedi görmedi.
Rahat olun ke geliyor ke baba ke.
Su tabancası bile
Al sana al sana al sana al sana.
su tabancası Bitirdim ki.
El. Kendimi öldürdüm.
Sen de öldün mü?
Hadi hadi hadi.
İyi bari. Lan çok iyi silah vardı yalnız ha elimde.
Benim de çok güzel vardı.
Kanas vardı. Çok iyi bir kanas vardı da. Ya burada aa şurası varmış bak. Bak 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 sen.
Al sana, al sana, al sana. Al sana. İşte.
Ne oldu? Ne oldu? Aklını çaktın mı? Aklını yedim mi senin?
Oha!
<laughs> Gel. Gel hadi gel.
Gel.
Gıdı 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 gıdı. Ay dık ay.
Ya siz de çok iyisiniz.
Ya bu nasıl silah ya?
Uzaylı silah.
Yemin ediyorum bu nasıl silah ya?
Bana gelsin içinizden geçiyor.
Eee derken iyi ne?
Oha ya, adam üstümüze atladı ya. O silahı elinden almamız gerekiyor Memo.
Yine mi takım olacaksınız ya?
Team mi?
Ne kadar eziksiniz ya.
Hayır canım, niye takım olalım? Ha, seni çakal.
Az önce... O takımlar!
Ben değilim, ben
Aa, takımlar!
Bak ya.
Takımcılar! İnşallah Allah.
Yat aşağı Memo.
Allah!
Oy, kazma vurdu başıma. Dokmak vurdu. Tokmakçı reis. Gel lan o zaman. Neredesiniz hadi ya? Şuraya gösterin, bir yer verin ya. Bir ses verin ya.
Ay.
Oy!
Sniper'cı reis versus sniper'cı.
Ama harbi kanas varmış ha elinde.
Ben de sniper?
Oğlum! Bıçakladı. Daha doğar doğmaz bıçakladı.
Ne yapayım? Önüme geldim ben de şemsiyeleri.
Ya bu kadar olmaz ama ya. İkidir önlerine doğuyorum arkadaş.
Oy! Vursaydım çok güzel hareket olacaktı. Vuramadım ama. Ya vursana A W P. Babiş de öyle tarıyor.
Merhaba Noob Babiş. Senin karakter noob.
Noob dedi sana.
Noob mu?
Senin karakter noob dedi.
Noob yatırır aşağı.
Senin karakterin noob dedi. Bana her yerden dalacaksınız değil mi?
Ya ama sen ne ara gördün beni geldin oraya? Oha lan ne oldu sen oğlum? Canavar çıktı içinden.
Şemsiye, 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 şey.
Hayır, pizzayı alacak mıyım?
Pizza nerede deniyor?
Görmüyor musun?
Görmüyorum.
Gözünün önünde.
Nerede?
Nasıl lan, burada yok mu sizin pizza?
Uf seksen vurdum ha.
Beni gösterdikçe şemsiye. Şemsiye, vay şemsiye.
Gelme! Gelme!
Babiş pizzayı alacak. Biz neyin savaşını yapıyoruz?
Nam nam nam.
Nerede? Pizzayı al ya.
Lan lan ne oldu oğlum? Benim elimde silah yok. Ay ay! <laughs> Bıçakladı, köşeye sıkıştırdı babayı çakara çakara.
Ya bıçak değil şemsiye.
Gelin bende pizza var.
Şemsiyeledi.
Bende de şemsiye var. Gel bakalım.
Gel gel.
Ya çok güçlü pizza
Kimde pizza? Uuu serseri. Serseri.
Öl.
Uf ya. Lan hep hep handikap.
Beni takım olsanız bile yenemezsiniz.
Yemin ediyorum hep handikap. Ya ne takım, herkes tek işte.
Hello. Ya az önce
otuz dokuz canı kaldı bak şimdi.
ben kaçarım. Wow, her yerini tırmanırım.
Çok gıcık yapma.
Havada mı lan?
Elmas kazma. Minecraft kazması ile Minecraft ayıp ayıp Minecraft kazması yani.
Ölüyorum. İkimiz de öldük la.
On üç elması boşa mı aldın?
Oy ok.
Tornavida mı bu?
Ben niye bana?
Yat aşağı diye çünkü. <laughs>
Ay A W P çıksın seni yok edeceğim.
Nerede ya babiş ne?
Geliyor geliyor bak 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 babiş geliyor bak. Ah.
Nasıl çıktı orada şimdi sen bir Abi yine geldik ya. Çok
Ah, Babiş katliam ke. Babiş katliam ke. Nyam nyam nyam.
O size kaç kill fark attım ya.
Kapı öncekinde, öncekinde ben senin iki katınken hatta üç katınken ilk turda ben seninle dalga geçtim mi?
Of.
Geçseydim.
Ya boş yapmayın, boş yapmayalım. Eğlenmemize bakalım.
Lan kapı! Kapı!
Ya tam bir kolsuzmuş babiş ya.
Ya sen sniper bir daha oynama ya.
<laughs> Bak bak geldi geldi. <laughs> Kapılarsan ben de seni baltalarım. Ama beni kapıladı kardeş.
Ölmedim. Kapı kilitledim. Kapılar çok pahalı.
Aha. Uzaylı silahım var şimdi gel.
Bende, bende de kapı var, ne olmuş?
Neredesin? Beni aldığın yerde misin? Uf lan.
Kapı çok
Sen beni neyle vurdun?
M on altı ile. Ra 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 ra.
kapı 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 pizzayı andırdı lan.
Kapı.
Lan sıktım sıktım da bir şey gelmiş. Dandik bir şey. Pikik pikik pikik. Ateş bile etmiyor baba.
Aa, sen o zaman öl. Ben seni öldürdüm ya.
Ah be, bıraksana, üstüne atlamışım bıçaklamak için.
Mimo.
Ya
İndirdi mi aşağıya Mimo?
Evet.
adam bana adam bana aynısını yapınca tekte tek diyorum, tek diyorum.
Gel lan buraya.
Arı atma.
Ben onu arı sıkıntı aga.
Aa, ben de Allah.
<laughs> Adam bu arı silahı mı?
Arı sıkıntı. Evet.
Vaa.
Arkanda ev var.
Ay. Yat aşağı Mimo Bey, arılandın Mimo Bey. Oha şu güce baksana, ben vurdum mu? Oha gene yükseliyor.
Hello.
Ah be. Evet kankalar, bir videonun daha sonuna geldik. Vallahi babiş bugün çok iyi değildi. Biraz da hasta tabii, ondan kaynaklanıyor <laughs> kardeş. Ama siz kanala abone olup bildirimleri açıp yorumlarda aktif olup Discord'da da eklerseniz Babiş'i ve tayfayı mutlu edersiniz. Her güzel şeyin bir sonu var. Bu videoda burada maalesef bitiyor ama yeni videolar için bizi takipte kalın. Kendinize dikkat edin kankalar. See you.
See you.
Press start.